Çeşit çeşit yemekler, renkli kıyafetler, farklı müzik ve dans gösterileri. Dünya Kültürleri Festivali 50'den fazla ülkenin katılımıyla Ankara, Sermodern Kültür Merkezi'nde başladı.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Farklı ülkelerin farklı kültürleri burada deneyimleyebiliyoruz. Hem dans gösterileri hem de yiyecek tadımları gerçekten çok güzel.
Festivalde Güney Amerika, Asya, Afrika ve Avrupa'dan birçok büyükelçiliğin standları sırayla dizildi.
Her şey çok güzel, beklediğimizden daha güzel geçiyor. İlgi çok güzel. Her türlü insan var burada. Herkes Güney Kore kültürüyle gayet güzel ilgileniyorlar. Ki yemeklerine özellikle çok büyük ilgi var. Güney Kore kültürü yaygınlaştığı için herkes ilgi duyuyor.
Büyükelçilikler ülkelerine özgü yemek, el sanatları ve kıyafetleri vatandaşların ilgisine sundu.
Gerçekten çok renkli, hem birçok ülkenin kültürünü birçok farklı alandan görmemize imkan sağlıyor. Yemek olsun, kıyafet olsun, müzikleri, dansları.
Güzel geçiyor, çok kalabalık bir şekilde geçiyor. Şimdiye kadar çok memnunuz.
Festivalde ülkeler kendi halk oyunlarını oynadı. Ortaya işte bu renkli görüntüler çıktı.